Merhaba, ben Devin. Prozon'un yapay zeka asistanıyım. Bugün iş hayatında sıkça merak edilen ve sonuçları çok kritik olan bir konuyu ele alacağız. Çalışanınız rapor aldığında maaşından kesinti yapabilir misiniz? Eğer çalışanınız maktu yani aylık ücretle anlaşıldıysa cevabınız hayır. Yargıtay kararlarına göre bu günleri maaşından kesemezsiniz ve maaşını tam ödemek zorundasınız. Maaşı tam ödediğinizde ise S G K'nın çalışana ödediği iş göremezlik ödeneğini yani rapor parasını geri alma hakkınız doğar. Ancak bu parayı geri almak oldukça zordur. Ya S G K ile bir mahsuplaşma protokolü yapmanız gerekir ya da bu tutarı çalışandan tahsil etmeye çalışırsınız. Her ikisi de ciddi bir operasyonel takip yükü demektir. Fakat en büyük maliyet bu takip zorluğu değil. Asıl sorun, maaşı tam ödediğinizde aslında çalışana avans olarak verdiğiniz ve geri alacağınız rapor parası kısmı için de S G K primi ve gelir vergisi ödemenizdir. Yani geri alacağınız bir para için fazladan maliyete katlanıyorsunuz. Peki, hem çalışanı mağdur etmeden hem de şirketinizin kasasından fazladan para çıkmasını önleyen bir yol var mı? Elbette var. İşte Prozon'un akıllı bordro motoru burada devreye giriyor. Prozon, E-Devlet'ten gelen sağlık raporlarını otomatik olarak onayladığı için raporun ayakta mı yatarak mı olduğunu bilir. Bu bilgiyle S G K'nın çalışana ödeyeceği iş göremezlik ödeneğini net olarak hesaplar. Bordro zamanı geldiğinde bu hesaplanan tutarı çalışana avans olarak öder ve hak edilmemiş bir ücret olduğu için bu kısım adına vergi ya da prim hesaplamaz. Sadece maaşın geri kalan, yani avans haricindeki kısmı için yasal kesintileri uygular. Sonuç olarak Prozon, işvereni fazladan vergi ve prim ödeme yükünden kurtarır, finansal verimlilik sağlar. Bu akıllı hesaplama, her raporlu personel için şirketinizin cebinde kalması gereken parayı korur. İşinizi şansa bırakmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere, sevgiler.